Herkese merhabalar. Umarım çok güzel bir gün ya da çok güzel bir akşam geçiriyorsunuzdur her neredeyseniz. Bugün günlerden pazar. Yine bir hafta sonu günündeyiz. Çok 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 güzel bir hafta geçirdim geçen hafta. Piyangoyu kazandığımdan değil ya da harika haberler aldığımdan değil. Sadece ve sadece geçen hafta bütün hafta boyunca yağmur yağdı. Hava çok çok sıcak değildi. Birazcık nemliydi ama benim için yine e, hayatta kalınabilecek seviyede e, bir nemlilik derecesiydi. İnanılmaz mutluydum ve hala mutluyum çünkü bugün de yağmur yağıyor, hava açılıyor, kapanıyor, hava çok sıcak değil. Bugün de çok mutluyum çünkü yazdan nefret ediyorum. Yaz aylarından, yaz mevsiminden nefret ediyorum tüm kalbimle. Bu neden böyle bilmiyorum ama gerçekten sevmiyorum. Neyse, negatif olmayacağız bugün. Ee, bugün çok güzel, cozy, sıcacık, um, hatta sonbahara benzeyen bir gün olacak. Öyle bir gün geçireceğiz. Ama güne başlamadan önce size Zara Home'dan aldığım birkaç e, şey göstermek istiyorum. E, bu eve taşındığımızdan beri e, çarşaf ve nevresim arıyordum. Belki bazılarınız biliyordur. E, Tahiti'de yaşıyorduk. Yani Güney Yarımküre'de küçücük bir adada, tropikal bir adada <laughs> yaşıyorduk. Fransa'ya döndüğümüz zaman hiçbir şeyimiz yoktu. Eşyalı bir daire kiraladık ve kendi evimizi buluncaya kadar o dairenin içinde ne varsa onlarla yaşadık. Ve o süre içerisinde hep şunun özlemini duydum. <laughs> Beyaz, tertemiz çarşaf ve nevresim ve yastık kılıfı. Evet, herkesin hayattan aldığı zevk farklı. Benim için de yeni yıkanmış bembeyaz çarşaf, nevresim, yastık kılıfı beni mutlu ediyor ve kendimi iyi hissediyorum. Ee, size onları göstereceğim. Bir de onun dışında tabii birkaç bir şey daha aldım. Ee, Zara Home'dan ve Zara Home olmayan başka bir yerden. Başka bir ürün. Zara Home'dan bir e, bu beyaz e, nevresim takımını aldım. Bu nevresimi e, üç yüz e, iplik, sık, iplik sıklığı üç yüz. Çok yumuşacık, e, uyurken rahat hissediyorsunuz, e, terlemiyorsunuz. Çok güzel. Tabii ki e, pamuk olduğunu söylememe gerek yok değil mi? yüzde yüz pamuk olduğunu. E, bunu aldım.
Bunun tabii ki çarşafını da aldım. Yine aynı şekilde. Ve yastık kılıflarını aldım. Şu yastık kılıfını size daha yakından göstermeme izin verin lütfen. Bir saniye. Şöyle. Ve gördüğünüz gibi şu etrafında küçük, yani kare şeklinde işlemesi var. Gerçekten çok seviyorum. Yumuşacık. Bundan iki çift aldım. Ee, bir tane, bir çift, iki çift, <laughs> iki takım aldım. Bir takımı geçen hafta kullandık ve şu anda onlar makinede yıkanıyorlar. Evet, yıkanmadan önce çok iyiler. Yumuşacık, kullanabilirsiniz, rahat uyuyabiliyorsunuz, terlemiyorsunuz. Teninizde güzel ipeksi bir dokunuş, his bırakıyor. Yıkandıktan sonra neye benzeyecekler bilmiyorum. Onun garantisini veremem size. Ee, onun dışında başka bir set daha aldık ama onlar beyaz değil. Açıklıyorum. Şimdi küçük bir açıklama. E, bu çarşaf var. <laughs> Eşimle benim aramda, e, bizim aramızda uzun bir e, müzakereye neden oldu. Çünkü eşim beyazdan korkuyor. Leke kalmasından korkuyor, çabuk kirlenmesinden korkuyor. Benim de anlamadığım şey beynimin e, işleyemediği kısım, bir şey kirliyse kirlidir. Gözle görmediğiniz için o kirli, onun kirli olmadığı anlamına gelmez. Yani aynı süre içerisinde ha bej, kahverengi ya da siyah bir um, renkte bir ürünü kullanmışsınız, ha beyaz. Fark etmiyor. Sadece onda görmüyorsunuz. Evet ama onda görünmüyor. Yani görünmüyorsa o kir orada değil demek değil. Nasıl mümkün olur insanlar? Ve bu konuşma geçtiği zaman eğer etrafta başka insanlar varsa, sormadığım halde insanlar kendi fikirlerini beyan etme cüretini gösteriyorlar. Onu da çok anlay- anlayamıyorum. Ne yaptık? Bu durumda iki e, seti beyaz alabildim. Bir seti de bej aldık. Eşim neredeyse gri alıyordu. Ama ben <laughs> olmaz, gri olmaz. Ee, bunu aldık ama bunun kalitesi biraz daha e, daha kalitesi daha iyi değil. Çünkü bunun mesela çarşafı yüz seksen iplik sıklığında. Bunlar da e, pamuk. E, yorgan, yani nevresimi ise iki yüz. Ama aynı hissi vermiyor. Gerçekten vermiyor. E, hemen bunun yastık kılıflarını da göstereyim. Bu da yastık kılıfları. Biraz detaylı göstermeye çalışacağım. Yastık kılıfının üzerinde de beyaz büyük çiçekler var.
Fon ise bej. Neyse, bunlar e, nevresim takımıydı. E, onun dışında bir de Zara Home'dan şöyle bir e, diffuser aldık. E, diffuser'ın Türkçesini bilmiyorum. Çok özür dilerim. E, böyle bir kutuda geldi. Kutusu çok şık. Hemen göstereyim. Ha, pardon, bunun esansının kokusu da e, bazilik. Ya özür dilerim, baziliğin ne olduğunu Türkçe hatırlamıyorum. Okaliptüs ve nane. Bazilik neydi acaba? Neyse. Ee, şöyle küçük bir e, kapta geliyor. Bu kabın içerisinde e, bir taş var. Taş parçası ya da kaya parçası, ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Volkanik bir taş olabilir ya da başka bir tür olabilir. Ama doğal bir taş gibi duruyor. Bunun üzerine birkaç damla şu küçük şişede gelen esansı damlatıyorsunuz ve daha sonra da e, bu esans koku yaymaya başlıyor. Bunu da yatak odası için almıştım ama şu anda kararsızım. E, ofisimde mi dursun, yatak odasında mı dursun henüz e, emin değilim. Bu arada ofisten bahsetmişken gördüğünüz gibi e, arkadaki mizansen birazcık farklı. Çünkü bugün benim e, evdeki ofisimdeyiz. E, ofisim hala tamamlanma aşamasında. Yani henüz tamamlanmadı. O yüzden bugün göstermiyorum ama başka bir videoda göstereceğim. Video yarıda kaldı çünkü e, kameramın şarjı bitti. E, neyse, sanırım ofisten bahsediyordum. E, evet, ofisimi, ofisimi, e, home ofisimi, ev ofisimi başka bir videoda göstereceğim size. E, onun dışında son bir şey daha e, Zara Home'dan. Ee, Zara Home'dan bir tane hani banyoya koyduğumuz işte şampuan vesaire koyabileceğim e, bir aparat aldım. İsmini tam olarak bilmiyorum. Ama onu gösteremeyeceğim maalesef çünkü eşim onu e, dün banyoya monte etti. E, banyodan bahsetmişken onu da başka bir videoda göstereceğim. Çünkü banyomu da e, birazcık organize etmeye çalışıyorum. E, son olarak yaptığım son alışveriş e, bisiklet. E, Decathlon'dan aldık. Bütün Fransızlar gibi. E, elektrikli bisiklet, elektrikle çalışan bisiklet. Manuel olarak da çalışıyor tabii. E, aslında e, Yani küçükken bisikletim olmadı. Bisiklet kullanmayı da küçükken öğrenmedim. yirmi beş yaşında öğrendim. Sanırım yirmi beş, yirmi beşlerimdeydim öğrenirken. Ee, hala bisiklet kullanırken birazcık e, stresli hissediyorum. Ee, ama e, eşim beni ikna etti. Çünkü e, yaşadığımız semt çok güzel bir semt. Nehir kenarına gidebiliyorsunuz. Nehir kenarında bisiklet kullanabilirsiniz, koşabilirsiniz, yürüyebilirsiniz. Diğer e, mahallelere gidebilirsiniz. İşte öğlen veya da akşam yemeği için, yeni restoranlar denemek için. Ama e, arabayla gitmek için mesafe çok kısa. Yürümek için ise mesafe çok uzun. Bu yüzden e, eşim beni ikna etti bisiklet alalım diye aldık. E, bugün birlikte, sizinle birlikte e, bisikletleri deneyeceğiz. Bu arada bugün e, bir de e, İtalyan ekmeği yapmak istiyorum ama İtalyan ekmeğini yapmak için bir gece önceden mayalandırmanız gerekiyormuş. E, ben tabii ki <laughs> öyle bir ön hazırlık yapmadım. E, bu tarz e, aktiviteler, bu tarz konularda da çok fazla e, sabırlı değil olduğum söylenemez. Ne yapacağız? Şimdi bu videoyu bitirdikten sonra aşağı ineceğim. E, hamuru mayalayacağım. Daha sonra bisikletleri alıp öğlen yemeği için başka bir e, mahalleye gideceğiz. Orada bir e, İtalyan restoranı var. E, pizza ya da işte makarna, neyse onu yiyeceğiz, tadacağız. Ve daha sonra eve geleceğiz ve o zaman e, o Fransız ek, e, pardon İtalyan ekmeğini yapmaya çalışacağım. İtalyan ekmeğini e, bahçeme ektiğim bazı yeşilliklerle yapmak istiyorum. E, işte maydanoz var, e, nane var, başka ne var? Hani bu tarz yeşillikler. Birkaç tane de havuç var bahçede ama havuçlar büyümedi. Yani aslında çok havuç ektim ama sadece dört tane yetişti. E, dört havucun üzerine de hep kedim uyuyor. Onları artık sanırım bahçede sonsuza kadar bırakacağım. <laughs> Kedim uyuyacak üzerinde. Ee, İtalyan ekmeği, sebze çorbası, başka ne yapacağız bugün? Sanırım başka bir şey yok. Klasik bir pazar günü, pazartesiye hazırlanma, işte çamaşır, birazcık ev işleri vesaire derken e, günü kapatacağız. Bu arada e, bu videonun Fransızca ve İngilizce versiyonlarını izleyebileceğinizi lütfen unutmayın. Bunun için e, playlist'e gidip İngilizce vloglar ya da Fransızca vlogları seçmeniz yeterli. Altyazıdan bahsetmiyorum. O vloglarla, o vloglarda da İngilizce ve Fransızca konuşuyorum. E, ya da en azından konuşmaya çalışıyorum. E, lütfen videolarımı beğenmeyi, yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ne görmek istiyorsunuz bu videolarda? Lütfen benimle paylaşın. Fransa'ya dair merak ettiğiniz neler var? E, mümkün olduğu kadar paylaşmaya çalışırım sizinle. Ve kanalıma da abone olun lütfen. Sanırım şimdilik bu kadar. Hadi günümüze gidip başlayalım.
Du coup, je mets pas d'adoucissant.
Non.
Hmm. Merci. C'est bon?
I'm such a like high engagement person. When I'm in social settings, I